Evet. evet. İyi günler, Eyvallah. Nasılsınız? İyisiniz. İyi misiniz? Vallahi ne güzel. Kent evet. evet. sofrası var bu <laughs> akşam bize. siz de yer sayılır. <laughs> teşekkür ederim. Sayılırsınız evet. değil canım. Bak. <gülüyor> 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 Dediniz arkadaş, nasılsınız? Turgay. Turgay. Batuhan Turgay. Emre Ferdi. Emre'cim memnun oldum. İsminiz? nasılsınız? Yalçın. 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 Umarım hepsini tutarım aklımda. <laughs> o, hizmet istiyor. Onu yapabilmek, yapmak herkese nasip değil. Herkese nasip Bize kısmet oldu. Hakkını vermek için çaba gösteriyoruz. Yani e, şehrin ve ülkenin koşulları e, makul, akılcı değerlendirildiği takdirde en azından şunu görüyorum ki bulunduğu yerin misli misli fazlası bir yerde olacak bir kabiliyete sahip ülkedeyiz, şehirdeyiz. Yani, taç Yani çok, çok kıymetli yani. Boşuna, bazen boşuna zaman kaybediyoruz. Boşuna didişmeler, boşuna münakaşalar vesaire ama Aşılacak ben hep diyorum bunların birçoğu Başlamadın. toplumsal olgunlaşma. Allah umut aşılıyorsunuz bir öyle bir şey. Öyle ama acaba niye bak tam tersi ben de buradan umut alıyorum yani. Bu kadar kabiletti insanın olduğu yerde biz bunu hak, hak eder miyiz arkadaşlar? Ya. Olmaz yani. Hak etmiyoruz ya. yani. Onun için olacak. olacak. Kesinlikle çok yakın. Çünkü siz varsınız. Yani ben her gittiğim okul, ortam, gençler, çocuklar bazen öyle şaşıyorum ki yani. Ya, çok büyük zenginlik. Bizim insanımız gerçekten çok büyük zenginlik ve çok zeki bir e, nesil de var. Yolunuz açık olsun. Ee, en, büyük yani. en büyük güvence o ya. En büyük güvence insanı. Yani taşı toprağı altın falan işin hikaye kısmı. İnsan altın yani. İnsanı çok değerli. Ama e, bazen <laughs> yönetemiyoruz, beceremiyoruz, eksiklerimiz var, çarşıcaz onları. Hep beraber aşacağız. Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz sofranız için arkadaşlar. Afiyet olsun. Da ben da 30 tane var. yere başvurmuştum birinci sınıfta İstanbul'a geldiğimde. Hiçbir yerden bana çıkmadı. Genelde bu adam olayları falan oluyor bu vakıflarda. İlk defa ben İBB'den burs aldım böyle bir konuda. <laughs> yani o konuda yani duygulandım yani. Beni kardeşim. Beni tanımıyor. Ya ben yani adaletli bir burs şeyi olduğunu orada gördüm yani. Bak üç senedir burs veriyoruz. Tamam mı? Allah şahittir. <laughs> Ekrem İmamoğlu bir kişiye yani bir ki ya şuna burs verin. Demedim diyemem çünkü. Yani niye diyemem? Bir kural tanım. İnanırım Yani. En başta dedim arkadaşlar. Öyle bir kural tarifleyeceğiz ki yani sistem buna karar verecek. Senin belgelerin, senin koşulların, başarın, becerin neyse. Var mı bunun şey, sistemi? Var. Oh bitti nokta. Benim babam da Gönülden diyebilirsiniz ki evet hak ettim ve aldım yani. Tamam. <laughs> Asırın balını da gel salını salını Asırın balını da gel salını salını Adam cebine taşır Senin gibi yerini Adam cebini de taşır da senin gibi gelir o sırrı deyimde taşır da senin gibi gelir dinin o